Osmanlı Tevrekeçesi Abdülhamid Evvel yirmi Mart bin yedi yüz yirmi beş, yedi Nisan bin yedi yüz seksen dokuz, yirmi yedi Osmanlı Padişahı ve yüz altı İslam Halifesidir. İ. Ahmet'in oğlu ve İ. Mustafa'nın kardeşidir. Sultan birinci. Abdülhamid, siyasi ve askeri ıslahatlara girişti. Yeniçeri ocağına ve donanmaya yeni bir çehre kazandırmaya çalıştı. Yeniçerilerin sayımını yaptırdı ve gereksiz yere fazla para alanları tespit ettirdi. Bu faaliyetleri yürüten Sadrazam Halil Hamid Paşa, menfaati bozulanlar tarafından padişaha şikayet edildi. Sultan Abdülhamid'i devirerek onun yerine Selim'i tahta çıkarmak istediği suçlamaz ile yaptığı tüm olumlu çalışmalara rağmen Halil Hamid Paşa, Sultan birinci. Abdülhamid'in emriyle idam edildi. bin yedi yüz seksen iki İstanbul yangınında itfaiye çalışmalarına katılmasından dolayı halkın sevgi ve takdirini kazanmıştı. Sultan birinci. Abdülhamid, bin yedi yüz altmış sekiz ila bin yedi yüz yetmiş dört, Osmanlı-Rus Savaşı'nın kötü ilerlediği bir dönemde tahta geçti. Ruslara karşı konulamayacağını anlayan Osmanlı Devleti, yirmi bir Temmuz bin yedi yüz yetmiş dört tarihinde Küçük Kaynarca Antlaşması'na imza attı. Buna göre Kırım'a bağımsızlık verildi. Ruslar, Karadeniz'de ticaret yapıp donanma bulundurabilecek, Balkanlarda Ortodoks toplulukların haklarını koruyacaklardı. Osmanlı Devleti Rusya'ya savaş tazminatı verecek. Ancak Rusya, Eflak, Boğdan, Besarabya ve Akdeniz'de işgal ettiği adalar, o Osmanlı Devleti'ne geri verecekti. Fakat bu bölgelerde Osmanlı Devleti genel af ilan edecek. Halka din ve mezhep özgürlüğü verecek, halktan vergi almayacak. İsteyen istediği yere göç edebilecekti. Ayrıca Cibali yangını ve Samatya yangınlarında bin yedi yüz seksen halkla beraber yangın söndürme çalışması yapmıştır. Bu halk tarafından sevilmesine neden olmuştur. Ölümü, Özü Kalesi'nin Ruslar tarafından ele geçirilmesi, yirmi beş bin Müslümanın katledilmesiyle yedi Nisan bin yedi yüz seksen dokuz geçirdiği üzüntü ve felç nedeniyle öldü. Kabri İstanbul Bahçekapı'dadır.